Bugünkü konuğumuz öğrenci koçu Seda Kuran Tuncer. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Eee, ismim Seda Kuran Tuncer. Aslında bin dokuz yüz doksan bir yılında İstanbul'da doğdum. Göçmen bir ailenin kızıyım. Eee, ilk, eee, Bulgaristan muhaciriyiz.
Nereden? Çok güzel, harika.
İlk orta ve lise eğitimimi, eee, İstanbul'da tamamladım. Yüksek öğrenimimi ise Trakya Üniversitesi Eğitim Fakültesinden mezun oldum. Aslında eğitimin tamamen içinde olan bir öğrenci koçuyum.
Harika, tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Öğrenci koçluğu nedir? Biraz anlatır mısınız?
Ya aslında öğrenci koçluğu dediğimiz kavram hani yüzyıllardır, eee, eğitimin içinde olan bir kavram. Fakat İngiltere'den sonra yeni yeni, eee, Türkiye'de de görüyoruz biz bunu. Eee, İngiltere'de ve Avrupa ülkelerinde her öğrencinin öğrenci koçu varken son yıllarda, eee, Türkiye'de yeni yeni öğrenci koçluğu kavramını görüyoruz. Öğrenci koçu eğitimi bir bütün olarak alıyor ve öğrencinin ilk, orta, yüksek öğrenimine kadar tamamen burada, eee, öğrenciyi yönlendirmesi, onun motivasyonunu sağlaması, sosyal yaşama kazandırması, birçok bileşeni içinde burun-, bulunduran bir meslek grubu.
Harika. Öğrenci koçunun asıl hedefleri nelerdir?
Öğrenci koçluğunun asıl hedefi aslında öğrenciyi başarıya götürmektir. Ama bu başarı sadece eğitim ve akademik başarı değil. Bu başarı sosyal başarı, aile içi iletişime, e, bir bütün.
Bir bütün değil mi?
Çünkü eğitimi aslında biz hani hep akademik başarı olarak değerlendiriyoruz ama, e, eğitim dediğimiz şeyin içinde her şey var.
Evet.
Çocuğun, e, akademik başarısının yanında sosyal gelişimi de var. E, öğrencinin aslında arkadaşlarıyla ilişkileri var, aile içi iletişimi var. Bunların hepsi eğitimi oluşturan bir bütün.
Harika. Peki sizin bu işi seçmeniz nasıl oldu? Bir kırılma noktası yaşadınız mı?
Ya aslında çok uzun yıllardır özel okullarda, e, yöneticilik yapıyordum. Daha sonra koordinatörlük görevinde de bulundum. E, velilerden sürekli şöyle bir göre, e, soru geliyordu. Hocam bizim öğrencimizle özel olarak ilgilenir misiniz? Hocam bizim öğrencimizle özel olarak ilgilenir misiniz diye.
Talepler arttı.
Evet, e, sonrasında dedim ki ya madem böyle bir açık var sektörde, hani velilerden de böyle bir talep var.
Evet, ihtiyaç var.
Hazır sektörde böyle bir açık varken, e, biz de bunu değerlendirelim diye düşündük. Bu şekilde sektöre girmiş olduk.
Çok güzel. İşinizin zor yanları ve keyifli yanları nelerdir?
İşin aslında en zor yanı, e, veliler. E, ama en keyifli yanı da onlar. Çünkü her seferinde farklı bir aileye dokunuyorsunuz. Velilerin tabii ki birlikte, velilerle birlikte gelen öğrenci portföyü de var.
Evet.
Öğrencilerde genç Z kuşağı dediğimiz bir kuşak var. E, evet, çok enerjileri yüksek, çok motivasyonları yüksek ama motivasyonları bir o kadar da çabuk düşüyor. Hani gençlerle çalışmak, evet, sürekli bir, e, hareket halindeyiz.
İnişli çıkışlı biraz değil mi? İstikrar yok.
Bu yüzden de, e, sürekli olarak işte bir inişlerimiz var, çıkışlarımız var. E, gençlerle çalışmak sizi sürekli genç tutuyor, sürekli diri tutuyor. Saat birde konuşuyoruz, sabah saat sekizde konuşuyoruz. Gençlerin gündemini takip etmek zorunda kalıyoruz. Aslında en keyifli yanı, e, evet, veliler ve öğrenciler. En keyifsiz yanı da aslında veliler ve öğretmen, şey, öğrenciler.
Harika.
Çok güzel. Peki öğrenci koçluğu eğitimde neden önemlidir?
Şimdi az önce bahsettiğimiz aslında kriterler gene geçerli.
Evet.
Eğitim tek başına akademik bir başarı değil. O yüzden öğrenciyi bir bütün olarak alıp, e, her alanda onu başarıya götürmek gerekiyor. Şimdi, e, eğitimde mesela öğrenci koçluğunu biz baktığımız zaman sadece sınav koçluğu olarak değerlendirebiliyorlar Türkiye'de.
Evet, sınavdan sınava.
Evet, sınavdan sınava, L G S sınavı, Y K S sınavı fakat ilkokul grubunda da bu geçerli.
Hı hı. Evet.
E, lisede dokuzuncu sınıfta da geçerli. Çünkü her seferinde öğrencinin bir kırılma noktası var.
Evet, tabii.
İşte ortaokula geçiş sürecinde bir adaptasyon süreci var. Burada da aslında eğitimi bilen, eğitimin içinde olan insanların, kişilerin onlara rehber olması gerekiyor.
Çok güzel. İşinizde karşılaştığınız en büyük problem neydi?
İşimde karşılaştığım en büyük problem aslında veliler. Çünkü, e, potansiyeli çok yüksek bir öğrenciyle tanışıyoruz. Onunla işte testler uyguluyoruz. Öğrenciyle çok güzel ilerliyoruz. E, veli diyor ki hayır benim öğrencim bu kadar başarılı değil. Öğrencinin aile, ailenin öğrenciye bir güveni yok.
Enteresan.
E, haliyle aynı şekilde de, e, mesela öğrenci çok başarısız ama veli bize şunu söylüyor.
Maalesef.
Diyor ki öğrencim çok başarılı hocam siz mi yapamadınız, olmadı mı?
Tabii. Maalesef.
E, bu gibi durumlar.
Ama verilere göre hareket etmek lazım, değil mi? Siz onu bilimsel bir şekilde gösteriyorsunuz.
Evet, aslında şöyle söyleyeyim, hani öğrenciyi iyi tanımadıkları için aslında hani bu dönemde iki binli yıllarda anne babalar sürekli iş hayatında olduğu için öğrencinin eğitim hayatına çok fazla dahil olamıyorlar.
Tabii. Takip edemiyorlar. Evet. Sizce başarı nedir?
Eee, başarı aslında hedeflere ulaşmak.
Hı hı.
Şimdi burada öğrenci koçluğunda biz şunu yapıyoruz. İşte kısa vadeli hedefler koyuyoruz, orta vadeli hedefler ve uzun vadeli hedefler. Şimdi hedefe ulaştığınız an aslında başarıyı yakalamış oluyorsunuz. Başarının bir tanımı yok kimseye göre. Çünkü orada kısa vadeli hedefte neler yapıyoruz? Günlük planda ne, işte kaç soru çözmen gerekiyor, hangi konuyu bitirmen gerekiyor? Günlük hedefe ulaştığı zaman diyoruz ki sen başardın, sen harikasın, sen süpersin. Uzun vadeli hedeflerde hedeflediğimiz okul, hedeflediğimiz meslek grubu, artık hayatın neresinde görmek istiyorsak kendimizi orada aslında başarıyı yakalıyoruz.
Çok güzel. Öğrenci koçluğu ile öğrenci neler kazanır?
Öğrenci koçluğuyla öğrenci aslında sadece, eee, bir başarıdan söz edemeyiz. Çünkü o bir bütün olduğu için kendine bir gü- Evet, eee, aslında yaşam koçluğu gibi.
Bir yaşam felsefesi gibi oluyor, değil mi?
Hani, eee, nasıl işte yaşam koçu tuttuğumuz zaman sürekli bize eşlik ediyor.
Gibi. Tabii. Hı hı.
Biz de öğrenci koçluğunda öğrenciye sürekli eşlik ediyoruz. Sabah günaydın mesajıyla güne başlıyoruz.
Evet.
Akşam neler yaptın bugün, hadi bakalım.
Devamlı böyle bir motivasyon, kontrol, değil mi?
Evet, sürekli çünkü arada, eee, düşebiliyorlar ve biz sürekli onları desteklemek zorundayız.
Şöyle bir Tabii. Tabii.
Sürekli onlarla ilgilenmek zorundayız.
Çok önemli.
Eee, aslında onlara çok iyi gelen bir şey. Eğitimi bilen, dersin içeriğini bilen, konuyu bilen.
Evet.
Eee, evet.
Danışıyor size, birçok şey öğreniyor, eee, yol gösteriyorsunuz, değil mi?
Kesinlikle öyle. Ya şöyle söyleyeyim, hani doktor olacağım diye gelen öğrenci yeni meslek gruplarını konuştuğumuz zaman onunla görüşmelerde şunu söylüyor.
Hı hı. Evet.
Diyor ki hocam ben vazgeçtim, ben artık işte gemi makine okuyacağım, denizci olacağım.
Evet, başka bir şey. Hı hı. Evet.
Birdenbire bir bakıyorsunuz dönüyor.
Fikri değişiyor, vizyon katıyorsunuz siz.
Çünkü evet, daha önce hiç görmediği, duymadığı bir meslek grubundan bahsetmiş oluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani öğrenci koçluğuyla birlikte aslında öğrenci bir vizyon da kazanmış oluyor söylediğiniz gibi.
Evet. Kesinlikle bilinçleniyor, değil mi? Farkındalığı yükseliyor, eee, ve kendi potansiyelini öğreniyor esasında, değil mi hocam?
Kesinlikle. Evet, aslında hani, eee, her öğrencinin bir potansiyeli var. Biz onu maksimum seviyede nereye çıkartabiliriz diye bakıyoruz.
Evet, evet. Sen ne yapabilirsin, değil mi?
Evet.
En iyi ne yapabilirsin?
Kesinlikle öyle.
Bu çok önemli. Çünkü herkes bilmiyor bunu. Öğrenciler bilmiyor, yetişkinler bile bilmiyor bazen. Öğrenciler nasıl bilsin, değil mi?
Evet, yani çünkü çok yeni meslek grupları çıkıyor, çok yeni farklı şekilde üniversiteler açılıyor.
Evet.
Hani, eee, sosyal imkânlarından bahsediyoruz üniversitelerin. Hani, sen nerede yapabilirsin?
Tabii, önemli.
Şimdi biz öğrenciyi tanıyoruz, işte yıllarca birlikte çalışıyoruz öğrenciyle.
Tabii. Hı hı. Evet.
Öğrenciye diyoruz ki hayır, eee, sen Ankara'da yapamazsın çünkü senin bir deniz sevdan var.
Tabii. Çok farklı. Tabii.
Eee, sen sahile gitmeden yapamazsın.
Doğru.
Burada diyoruz ki hayır.
Sıkılırsın ve şey yaparsın yani motivasyonun düşer.
Kesinlikle. Orada diyoruz ki İzmir, İstanbul ya da sahili olan Antalya, hani buraları yazmak zorundasın.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Burada böyle bu şekilde de yönlendirmelerde bulunuyoruz aslında.
Harika, çok güzel. Peki bizi izleyen öğrencilere, velilere tavsiyeleriniz nelerdir son olarak?
Eee, şöyle söyleyeyim, her öğrenci öğrenebilir. Çünkü öğrenemeyen öğrenci yoktur. Herkesin kendi potansiyelini keşfetmesi gele- gerekiyor. Bu veliler için de aynı şekilde. Çünkü, eee, veliler öğrencileri çok iyi tanıyamadıkları için onların bir de annelik babalık duyguları işin içine giriyor.
Tabii.
Eee, çok fazla Kesinlikle.
Objektif olamıyorlar. İşte söylediğiniz gibi bazen olduğundan yüksek, bazen olduğundan daha düşük seviyede görüyorlar.
Evet, eee, ama biz o seviyenin maksimum, eee, düzeyde ne kadar kullanabiliriz, neyi yapabiliriz diye, eee, biraz gerçekçi oluyoruz aslında veliye karşı.
Kesinlikle.
O yüzden velilere tavsiyem şu, eee, her öğrenci öğrenir ama doğru şekilde öğrenmesini keşfetmek gerekiyor. Doğru şekilde yönlendirmek gerekiyor. Öğrencilerine güvensinler, inansınlar, neyi yapabilirlerse yapsınlar, şunu desinler, sen en iyisini yaptın. Çünkü, eee, öğrencinin en çok buna ihtiyacı var. En iyisini yapabiliyor muyum, eee, duymaya ihtiyacı var. Biz o velilere şunu söylüyoruz, eee, hiçbir zaman yapamayacağın kelimesini evde kullanmayın.
Evet.
Hiçbir zaman çatışmaya girmeyin. Özellikle sınav sürecindeki öğrenciler inanılmaz yorgun, bitkin, eee, ve gerçekten o evet, bıkkınlık hissi oluyor.
Depresif olabilirler.
Biz onlara şunu söylüyoruz, siz diyaloğa girmeyin onlarla. Hani gerekiyorsa biz işin içine gireceğiz, müdahale edeceğiz. Siz anne babasınız, her zaman iyi polis olun o tarafta.
Doğru, çok güzel. Harika bir denge kuruluyor, değil mi böylece?
Evet.
Çok güzel. Bugünkü konuğumuz öğrenci koçu Seda Kuran Tuncer'di. Değerli hocam, katılımınız, bu güzel açıklamalarınız, önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok keyifliydi burada olmak.
Bizim için de çok şey öğrendik sizden. Ağzınıza sağlık efendim.
Teşekkür ediyorum Nesrin Hanım.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Mersi. Sevgili izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.